Hayt huy hayt. O, oğlum elimdeki ne lan? Ha, çubuk vermişler bana. Demek benim arkadaşlarımı siz kaçırdınız. Nedir lan benim arkadaşlarım? Selamun aleyküm abi. Arkadaşımı verir misiniz? Yoksa size vururum şöyle. Ah anam vurdum. Kaç. Fıtı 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 fıtı. Bakıyorlar mı bana? Bakmıyorlar. Oğlum arkadaşımı kaçırdılar ya. Arkadaşımı kurtarmam lazım. Ee, şöyle gitsem. Günaydın, günaydın abiler. Bugün ne kadar mutlu bir gün. <laughs> Merhabalar, selamlar. Nasılsınız? Yaşamak çok güzel şey. <laughs> Oğlum ya. Kız, kız bana bak. Kız senin yüzünden nerelere geldim. Baksana kız, ağlama. Ya ağlamasana kız. Oğlum tövbe tövbe ya, yazık. Bir de bir şey diyeceğim. Sen buradan çıkabilirsin zaten. Boyutun falan çok küçük. Çıksana buradan. Niye bekletiyorsun bizi? Arkadaşım gelir misin? Koşarak gelir misin? Tutacağım elinden, kaçacağız buradan. Kuyum gelsene kız. Oğlum herkese oyaladım, gelsene buraya. İlla herkese savaştıracağım beni değil mi? O kadar kişi var. Çıksan ne olurdu ki sanki? <laughs> Arkadaşlar bütün hepsiyle savaşıp bunu kurtarmam lazım. Çünkü benim arkadaşım. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de gideyim de şu kızı kurtaralım. Durduk yere kavga çıkartacak şimdi ya. Allah ben bunların hepsini nasıl döveceğim ki? Ee, şu baştan başlayalım. Gelin lan hep beraber dövelim. Ee, selamlar kardeşim. O, yapıştır yapıştır. Şöyle bir, bir de atla vur. Oğlum bir de soba vermişler ya. Bari kılıç mılıç verseydiniz. Hoppa aldım birisini. Süper. Bunların hepsini ben döverim. Bırakın ulan kızı. Bırakın. Aha bunu da aldım. Ama şimdiden yoruldum. Şuna da vurayım. Şuna da vurayım azıcık. Hıyya hanna hıyya hu. Dans ederek dövüyorum. Hıyya hu. Hıyya hu ha hıyya hu. Oğlum bunlar karşılığı niye vermiyor? Bir kızı kurtarmak için bu kadar dövüşülür mü? Şunu da öldüreyim. Oğlum gittikçe zorlaşıyor var ya. Boss'u nasıl öldüreceğiz ki? Birazcık antrenman yapsaydım keşke. Selam boss, ben geldim. Bütün arkadaşlarımı dövdüm. Sıra sana geldi. Lütfen bak gel dövüşmeyelim. Şunu bırak bana gideyim ya. Onun yerine beni esir bırakın. Beni alın içeri. Yok la kabul etmiyor vallahi. Döveceğiz burada. Ben yoruldum. Kardeşim birazcık da sen dövsene. Şöyle vurayım. Şuradan kalkayım bir daha vurayım. Lan yoruldum vallahi yoruldum. Ee, boss'cum ölür müsün? Lütfen ölür müsün? Kafasına vurayım, ayağına vurayım, koluna vurayım. Ölmek üzere. Hop burada aldık. Hop be kurtardım. Geldim kız geldim, çık hadi. <laughs> Ana. Lan kız nereye gitti? Oğlum çıkarttık, o kadar boşuna mı uğraştık ya. Neyse gördüğünüz gibi Roblox'taki arkadaşlarımı kaçırmışlar. Ben de onların hepsini sırayla kurtarmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer siz de benimle Roblox'ta arkadaş olmak istiyorsanız kullanıcı adını yorumlar kısmına yazın. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Aralarından seçtiğim beş kişiyi arkadaş olarak ekleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi silahlar arkadaşlar. Onlar da güçle beraber değişiyormuş. Şunlardan alabilirim. Oo, kılıçlar falan var. Tamam bunları alırız arkadaşlar. Ve simülatör oyunlarında en çok sevdiğim şey Starter Pack. Oo, on beş bin güç falan veriyormuş. Hemen alalım arkadaşlar. yüz doksan dokuz Robux alıyorum alıyorum alıyorum. Şöyle tıklayalım. Tamamdır. Petimiz de gelecek herhalde. Oh otuz bin gücüm oldu. Şu anda güç patlaması yaşıyorum. Hemen saldıralım. Şöyle vuralım. <laughs> Tekte gidiyor arkadaşlar. Oba sopayla bile öldürebiliyorum. Şuna da vurayım. Şuna da vurayım. Hemen şuna da vurduktan sonra kardeşimi kurtarayım. Mükemmel. Böyle böyle hızlı bir şekilde öbür bölüme geçeriz. Şuna vurayım. Şuna vurayım. Aa petler. Aa arkadaşlar petlerim vardı. Oğlum üç tane gelmiş ya, hiç söylemiyorsunuz. Besleyelim şöyle üçünü de takalım. Oo çok güzel oldu. Bekle arkadaşım geliyorum. Seni de kurtaracağım. Şuna da vurayım. Hop şunlara da vurayım. Oğlum tekte gidiyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Şuna da vurayım. Hoppa.
Boss'a geldik. Boss'u da öldürelim arkadaşlar. Ee, bu kim lan? Oğlum bu benim arkadaşım değil ki. Ben bunun içine niye düştüm lan? Sen kimsin oğlum? Her önüne geleni kurtarıyorum ya. Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Ama olsun arkadaşlar. Arkadaşım olmasa da en azından gelmişken kurtaralım. Gel bakalım sen de çık. Hop burada da çıkarttık arkadaşlar. Ve öbür bölüm açıldı. Buradaki arkadaşlarımızı kurtarmak için tabii ki çubuğumuzu değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Hemen şuradan çubuklarımıza bakalım. kırk bir bin gücümüz var. Ne alabiliriz? iki bin beş yüz diyor. on K diyor. Şu diamond'ı mı alsam ki? yirmi beş K diyor arkadaşlar. Şunu alalım bakayım bir. Abi geldi mi? Aha vallahi geldi. Anam. Oğlum kılıcım çok iyi oldu. <laughs> Ben bununla her yere geçerim ki. Birazcık çalışalım. Şuraya torba koymuşlar. Oo çok güzel. Şöyle vuralım. Sağlı sollu vuralım arkadaşlar. Kılıcımız keskin olsun. Bakalım korsan adasını tek tek geçebileceğiz mi? Şöyle vuralım bir tane. Oo tek tek gidiyor arkadaşlar. Şurada vuralım. Gel kardeşim sana da vurayım. Hop şuna da vurayım. Oo, vuramadım lan, dur bir saniye. Oba iki etti arkadaşlar. Şöyle yapıştıralım yapıştıralım. Çok güzel. Allah korsan da buradaymış arkadaşlar. Şöyle geçelim. Hemen korsanımıza da vuralım. Şuradan kim varmış burada? Bakayım bir. Tanımıyorum. Olsun kurtaralım. Buraya kadar gelmişken kurtaralım. yüz seksen tane visimiz geldi. O zaman ne yapıyoruz? Yumurta açıyoruz. Zaten petlerim vardı ama güzel bir tane yumurtadan bir şey çıkabilir hemen. Şöyle hangisini açıyoruz? Şu üç yüz diyor. Daha üç yüzden bir şey çıkmaz ki. Şöyle açalım açalım. İlk petimiz gelsin. Oo rare çıktı arkadaşlar. Bakalım gücü ne kadarmış. Hemen şuradan petlerimizi alalım. Şöyle iki yüz beş dediğimiz zaman beş çarpı bir diyor. Benim zaten iki yüz çarpı elli elli var arkadaşlar. Buna gerek kalmadı. Bir sonraki bölüme geçmek için bir nokta sekiz K wins lazımmış. Hemen o zaman çalışalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Hatta şuradan auto'yu alayım bir. on dediğim. O çalışmıyor. Ne oluyor lan? Allah. Tersten vuruyorum. Ha, arkadaşlar arkadan vuruyorum. Oğlum ya nasıl autoymuş bu? Auto savaş modunu açtım. Ee, oğlum dur lan göremiyorum. Önüme göremiyorum. E, her tarafa vurduk. Anam ne yaptım lan ben böyle? <laughs> Acaba benim kontrolü bırakmam mı lazım? Şu anda yukarıda bir tane bir şey diyor. Save your friend diyor. Kurtaramadım diyor. Bir saniye kontrolü bırakayım arkadaşlar. Kendi ne yapıyor? Aa, kendi devam ediyormuş. Testten testten vuruyor. <laughs> Çok iyi bir şey arkadaşlar ama sonra gitmiyor. Tamam ona benim mi gitmem lazım? İşte yapay zeka bu kadar arkadaşlar. Yapay zekayı bizi kontrol etmediği bir sürece kalıyor öyle. Kapat kapat gerek yok. Bu arkadaşımızı da kurtardığımız zaman herhalde öbür kapı açılıyor arkadaşlar. Hemen gidelim kurtaralım. Hop aldık. Bakayım bir kapı açıldı mı? Tabii ki açıldı. Evet arkadaşlar şu anda üçüncü bölüme geçtik. Hemen burayı da inceleyelim. Öbür bölüme geçmek için bakalım bir yirmi K wins diyor. Allah'ım onu geçemem lan. Abi buradakiler de çok tehlikeliye benziyor. E, selamünaleyküm abi. Bunlarla anlaşsam ki? E, abi benim bir arkadaşım varmış da oraya kapatmışsınız. Ben bir alıp arka tarafla mı konuşayım?
Arka tarafa git.
Tamam hemen gidiyorum. E, selamlar. E, arka taraf tamam tamam.
Arka tarafa git.
E, abicim oğlum bu ne lan devlet dairesi gibi bir yere gidiyorum bir yere gönderiyorlar. Bir yere gidiyorum bir yere gönderiyorlar. Demek ki en arkada müdür var. Onunla görüşmem gerekiyor sanırım. Tamam gidelim arkadaşlar. Hemen. Abo o ne lan? Oğlum böyle müdür mü olur? Tamam ben görüşmek istemiyorum. Ya kalan da kalsın orada ya. Ana ben bunu nasıl kurtaracağım ya? Oğlum sen buraya nasıl düştün kardeşim benim? O, ana bu da insan değil lan. Ya arkadaşım kargayla mı uğraşacağız? Lan karga nasıl geldin lan buraya? Ben seni nasıl çıkartayım şimdi buradan? Bayağı bir çalışıp gelmem lazım. Yoksa ben bu kargayı kurtaramam arkadaşlar. Çalışma yerleri nerede? Tamam buradaymış. Hemen şuradan hızlı bir şekilde çalışalım. Oh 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 oh. Kılıcımı değiştireyim. Şurada kılıçlar vardı arkadaşlar. Hangisini alabiliriz? Bakayım bir iki yüz K diyor. yüz K. yüz K'lı alalım. Shadow. Oo siyah kılıç aldım arkadaşlar.
Bakayım abi var ya <laughs> oğlum ne güzelmiş lan bu kılıcım. Tamam süper arkadaşlar. Şimdi şöyle çalışmaya devam edelim. Bir de rebirth yapayım. Hiç yapmadım. Rebirth iyidir arkadaşlar. Power'ımızı falan arttırıyor. Şöyle tamam rebirth diyelim bakayım. Gitti mi paralar? Ah gitmedi lan. Tamam çok güzel arkadaşlar. Olan bütün rebirthleri yapalım. Oo çok iyi. üç dört tane rebirth yaptım. Çalışalım devam. Aa burada magic diyor. on iki acaba? Sihir mi? Şöyle bakayım arkadaşlar. Winslere göre seçebiliyoruz herhalde. Ben ne seçeyim? Şöyle iki kaldık. Flame diyor. Ateş diyor. Bunu seçtiğimiz zaman ne oluyor? Kılıca mı bir şey olacak? Yok. Anam lan oğlum yanıyor lan. Aa, elim elim elim. Ha ha oğlum üf üf üf. Lan kılıç oğlum alev aldı kılıç. Hemen bakmam lazım buna. Off diyelim şöyle. Abi kılıca bak, efsane olmadı mı? Şu anda üstümde mi yanıyor? Lan pelerin. Oğlum kaç para verdin lan? Pelerinimi yanmasın benim. Allah. Ah, yoruldum. Çok çalıştım. Çok çalıştım arkadaşlar. Ben bu kadar çalıştım. Siz de bir tane videoyu like atın ya. Buraya kadar izleyenler videoyu like atabilir mi? Herkese saldırmak istiyorum. Yapıştır. Şuna vurayım. İki tane de aldım arkadaşlar. Şöyle şunu da yapayım. Şuna da vurayım. Hop hop. Bunu da göndereyim. Oğlum buraya ne lan? Dikenli mikenli teller koymuşlar buraya. Sorun değil arkadaşlar. Sonuç olarak kazanacağım. Allah'ım bunu var ya geçebilir miyiz bakayım. Aa iki kere vuruşta geçtim arkadaşlar. İyi süper. Hemen böyle böyle geçelim arkadaşlar. Öbür bölümü de çok merak ediyorum. Şunları da alalım. Çok güzel. Şunu da alalım. <laughs> Oğlum ya ateşli var ya. Kılıcım çok iyi değil mi? Sen de bak tadına Sebastian. Buna da vurayım. Hop, bunda adı Mahmut arkadaşlar. Bu kimmiş? Oğlum bu neymiş lan böyle? Hemen alalım. Oo beş nokta dört K oldu. Şöyle otomatiğe bağlarsak ne oluyor? Kendi kendine vuruyor mu? Bakayım bir. Vurmuyor. Oğlum ah vurmaya başladı. Tamam. Arkadaşlar şu anda kendi kendine otomatiğe aldım. Hop ben götürüyorum yalnız. Şuradan da vuralım iki tane. Şuradan da vuralım iki tane. Artık öbür bölüme geçme zamanı geldi. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Geldim geldim. Oo Mahmut ne yapıyorsun sen? Hoppa bunu da aldık. Yeni dünya da açıldı. Hemen oraya doğru gidelim arkadaşlar. Hatta şuradan bir saniye şu autoclick'i kapatalım. Çünkü burada pet falan açacağım. Bakayım bir oğlum lan bunlar ne ya böyle değişik değişik şeyler geldi arkadaşlar. Viking mi bunlar? Viking'e benziyor. Tamam bunlar da geçeriz. Şuradan hemen yumurtalara bakalım. Bu Robux'tuydu. Tamam öbüründen üç kaymış arkadaşlar. Dur bir saniye benim şansım olması lazımdı. Dükkana girelim. Şu şansımı arttırmam lazım. Neredeydi? Tamam şunu da kullanayım arkadaşlar. Lucky Boss'tu. Bir tane kullanalım. Ondan sonra açalım. Bakalım şimdi. Legendary mi geliyor? Efsane mi geliyor? Uncommon geldi. Oğlum ya o kadar da açtık. Neden böyle oldu ki? Tamam bir tane daha açalım arkadaşlar. Nasıl olsa varmış. Hop geliyor geliyor geliyor. Rare geldi. Şimdi o zaman efsane gelecek. Bakın şimdi. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Geliyor geliyor. Efsane mi geliyor? Hop. Yine rare geldi. Yok ya bugün şansım yok sanırım arkadaşlar. Tamam bakalım bir petlerimize güçleri neymiş. Oo on beş on beş falan diyor. Lan bende zaten ellilikler var. Ne gerek vardı burada açmaya? Hediyelerimizi alalım. Şurada free vardı bir tane. Şurada reverse'ları tamamladık arkadaşlar. Tamam şunları da alalım. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum ama olsun, güzel oldu arkadaşlar. Şimdi artık çalışabiliriz. Çalışmadan öbür bölümü geçemeyiz. Şuradan e, burası V I P'ymiş. Yok bu kadar para veremem. Şuradan çalışmaya devam. Hop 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 hop. Hemen gidelim deneyelim. Sonuna kadar gidebilir miyiz? Şöyle iki vuruşta gitti. Mükemmel arkadaşlar. Vikingler var ya benim kılıcımın karşısında etkisiz kaldı. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Bu da ters ters yerlere koymuşlar abi. Bir buraya koymuşlar, bir oraya koymuşlar. Oo ben bunların hepsini öldüreceğim lan böyle. Tamam sorun yok arkadaşlar. Şöyle şuna vurayım. Bu da gitti iki kere de. Aa düşüyordum, az kalsın aşağı düşüyordum. Şöyle şurada yapıştırayım arkadaşlar. Acaba buraya kim saklandı ki? Oo Viking'e bak arkadaşlar. Boss'muş bu. Bakayım bir e, boss abi selamlar. Ne haber? Şöyle vursam ne olur sana? Bakayım karşılık veriyor mu? Karşılık verir misin bana? Vermiyor lan karşılık.
Tamam çok iyi. Burada kurtardık. Kurtardık kurtarmasın ama. Ya kardeşim bak orada ağlıyorsunuz. Buradan çıkabilirsin. Senin boyun yeter buradan. Sıkışsan da çıkabilirsin. Neden çıkmıyorsunuz ya? İlla beni bekliyorsunuz. Gidiyorum onlarla savaşıyorum. Ondan sonra beni zor durumda bırakıyorsunuz. Ana oğlum burada ne kadar çok altın geldi. İyi güzel, öbür bölümü açmak için altı tane rebirth lazımmış. Ee, ben kaç tane yaptım? Herhalde beş tane mi yapmıştım? Bakayım bir. Tamam beş tane yaptım arkadaşlar. Şu anda ne oldu? altı oldu. Lan öbür bölüm açıldı. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki dünyada açıldı. Hemen oraya geçelim. Buraya hiç uğraşmayacağım Vikinglerle. Çünkü orası çok soğuk. Burada kimler var? Kovboylar var. Kovboyları geçmek için ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Hemen şöyle gelelim. Şurada da çalışmaya devam edelim. Bence yeni kılıç almanın zamanı geldi. Şuradan kılıçlarımıza bakalım arkadaşlar. Hangisini alabiliyorum? Light diyor. üç yüz K diyor. Tamam onu alabiliriz herhalde. Öbürlerine sonra gelelim. Tamam ben şimdilik light alayım arkadaşlar. Bir sonrakinde de bolt alacağım. Okey. Hemen şuradan light'ımızı seçelim. üç yüz K'ya. Bu da beyazmış. Ateşimiz var mı? Ateş niye yok lan? Oğlum beyaz aldım. Ateşin yanması lazım. Ha tamam yanıyor arkadaşlar. Oo güzelmiş. Hemen şöyle bakalım. Oğlum ya çok iyi değil mi? Dur bir saniye. Tamamdır. Ben sevdim bunu arkadaşlar. Bunun artık saldırma zamanı geldi. Go go go. Allah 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 Allah. Şöyle yapıştıralım. Oğlum anam anam. Ne, ne oldu? Oğlum ben üç vuruşta anca aldım lan bunu. Vallahi çok zor arkadaşlar. Tamam yapacak bir şey yok. Bunlar kovboy mu? Bakayım kovboya benziyor. E, kafalarında da bir şeyler var bunların. Tamam şunu da alalım. Anam benim daha çok çalışmam lazım ya. Burası zormuş birazcık. Tamam şunu da vurayım arkadaşlar. Hop çok güzel. Şurada bir tane kafalar değişik olan insanlar var. Onların yanına gideyim. Oğlum ne koydun lan kafana? <laughs> Oğlum bu kafasına ne koymuş? Mantar mısın sen? Bak bir de buraya merdiven koymuşlar ya. O kadar savaştım yetmiyormuş gibi. Zaten yoruluyorum, bir de merdiven koyuyorsunuz. Onu bunlar gitmez ki lan, ölmez. Var ya sonunda ne var çok merak ediyorum. Şunu da alalım. Çok güzel. Bunu da aldıktan sonra arkadaşlar kurtaracağım. Vallahi kurtaracağım kişi de kim olduğunu bilmiyorum ama onun için bu kadar savaştık. Ulan mantar kafa seni de öldürmem lazım. Hoppa öldürdüm arkadaşlar. Şöyle bir bakmam lazım. Acaba kim kurtaracağım adam? Bak bir de ağlıyor ya. <laughs> Oğlum ağlamayın ağlamayın. Şuradan kaçın gidin ya. Arkadaşlar ben gıcık oldum. Ben bunu kurtarmak istemiyorum. Kanka sana çok sinir olduğum için kurtarmıyorum ama arkadaşlar videoya çok like atarsa bu oyunun devamını çekerim. Onun için ne yapıyoruz? Hemen dönüyoruz buraya. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.